Değerli Kur'an müminleri merhaba. Yatağanbaba ile Öztürk Öğretisi programına hoş geldiniz.
Cumhuriyetimizin yüzüncü yılı şerefine çektiğimiz program dizimizin bu yeni bölümünde konumuz İslam'da ve Atatürk Cumhuriyeti'nde ibadet konusu ve kavramı. İlk önce İslam'da ibadet nedir? Yaşar Nuri Öztürk hocamızdan dinleyip öğrenelim.
Gelelim ibadethane meselesine. Ben sana bir şey söyleyeyim. Kur'an'ın dininde ibadethane diye bir şey yoktur. Yüreği tutan biri var. Kur'an'ın dininde mabet yoktur. Şu demek, şu manada. Kur'an bütün yeryüzünü mabet olarak gösteriyor. Hazreti Peygamber de aynı şeyi söylüyor. Yeryüzünün her tarafı secdegahtır. Nerede secde edersen, nerede Allah'a niyazda bulunursan orası mescittir. Bu cemevi olur, cami olur, garaj olur, lokanta olur. Hiç fark etmez. Özel ibadete tahsis edilmiş yer kavramı ve kabulü Kur'an'a aykırıdır. O halde ne yapacağız? Şimdi teolojik zemini budur bunun. Cami ne peki? Cami toplantı yeridir. Hazreti Peygamber camiyi toplantı yeri olarak kullanmış. Bakın, toplantı yeri. Toplantı yerinde neler yapılırsa camide de onları yapmıştır. Her yerde namaz kılınır, kılmıştır. Dershane olarak kullanmıştır. Karargah olarak kullanmıştır. Askeri barınak, sığınak olarak kullanmıştır. Bitmedi. Bitmedi. Buhari'den alarak söylüyorum. Buhari, Buhari, Buhari. Hesaplarına gelmedi mi Buhari'yi hemen buharlaştırırlar. Spor yeri olarak kullanmıştır. Bitmedi. Müzik icra edilen yer olarak kullanmıştır. Siz bilir misiniz ki Hazreti Peygamber'in mescidinde, yani o toplantı yerinde ki evi de onun bitişiğindedir, müzikli spor gösterileri yapılmıştır. Şimdi Hazreti Peygamber'in camisi budur. Cami ismi üstünde toplantı yeri demektir. İnsanları toplayan yer. Sadece namaz kılmak için mekan Kur'an'ın dininde yoktur.
Ben bunu buradan bütün dünyaya ilan ediyorum. İslam'ın ihtişamı, Kur'an dininin ihtişamı, Kur'an dininin zaman üstülüğü, ölümsüzlüğü buradadır.
Asırlar sonra değerli izleyenler, Hazreti Muhammed'den sonra bunu uygulayan sadece Atatürk olmuştur. Ayrıntıları bu Türkçe Hutbeler kitabından da okuyabileceğiniz gibi Atatürk Balıkesir'de verdiği Cuma hutbesinden önce şunu söylemiştir. Camiler sadece namaz kılma yeri değildir. Yani sorunlarımızla konuşabiliriz. Ben burada sizleri dinlemek istiyorum. Memleketimizin gelişmesi için neler yapmalıyız? Siz neler düşünüyorsunuz? Siz de dinlemek istiyorum. Bunu söylemiştir. İşte orada bu devrimi gerçekleştirmiştir. Camiyi sadece namaz kılma yeri olmaktan çıkarmıştır. Tıpkı Hazreti Muhammed dönemindeki gibi fonksiyonel, işlevsel toplanma yerlerine dönüştürmüştür.
Güzel bir program serisi oldu. Yani buna e, samimiyetimle söylüyorum. Sana e, yani kamera karşısında şirinlik olsun diye söylemiyorum. Beni tanırsın. Yani inanmadığım bir şeyi asla dile getirmem.
Tanıyorum.
Programımız için çok e, güzel katkılar verdin. Konuğumuz Murat Yatağanbaba. Allah'a şükür yanımızda. Tekrar merhaba, birlikteyiz. Ee, Murat Murat Bey, sizin sözünüzü balla kestik.
Hı hı.
Reklama girdik.
Evet.
Evet, buyurun.
Ben bu ikinci turdaki hakkımda şöyle bir şey anlatmak istiyorum. Kur'an-ı Kerim'deki bir ayette Peygamberimizin bir uygulamasıyla örtüşen, paralel, aynı olan bir olayı. O da üst başlık olarak insan. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de bir ayet var. Ben oradan anlıyorum ki, siz de anlıyorsunuz aynı şekilde. İnsanoğlu olmak başka, insan olmak başka. Yani okunduğu vakit o Tin suresindeki ayet, insan bazen meleklerden daha yukarıda oluyor, bazen hayvanlardan daha aşağıda.
Hı hı.
Aşağıda derken kötülemek anlamında değil, hayvanlarda bir akıl yürütme olmadığı için o anlamda. Akıl bağlamında o. Oradan bir şeyler söyleyeceğim.
Buyurun.
Ben bu konuda bir makale yazmıştım. Oradan bilgileri aktarıyorum şimdi.
Yaşar Nuri hocamızdan alıntıdır. Şu anda okuyacağım yerler. Cami yapan birçok insana rağmen insan yapan tek cami görülemiyor. İnsan yapan mabet inşası gerçek dinin ve dindarın işidir. Çıkar dinciliği ile bunun tüccarı olan dinci, cami yapan insan üretir ama insan yapan cami üretemez. İnsan yapan caminin varlığını nasıl anlarsınız? Soruların sorusu bu. Osman Hoca devam ediyorum. Kur'an dinini özünden tanıyanlar bunun cevabını rahatlıkla bulur. Ben yardımcı olayım. İnsan yapan bir tek caminin bulunduğu semtte insana hizmet eden, koyu punto deniyor ya, insana hizmet eden, burada koyu punto bu söz. Birkaç okul, birkaç sağlık merkezi, birkaç ambulans, birkaç felsefe kulübü, birkaç spor salonu, birkaç kültür ocağı, birkaç tiyatro bulunur.
Hı.
Eğer birkaç cami var ama bu saydıklarımızdan hiçbiri yoksa orada insan yapan mabet yok demektir. Bunun açık anlamı ise orada Kur'an'ın dini yok ama o dinin amansız bir sömürüsü var demektir. Bu yaptığım alıntı Din ve Tin yazısı. Hürriyet'te yazmış iki bin sekizde. Şimdi pratik uygulamalara geçelim. Hazreti Muhammed mescitte torunlarıyla güreşiyordu. Mescitte güreşiyor. Ne demek bu? Mescit içinde spor yapılıyor. Oturup kelime tekrarı gibi boş işler yapanlarla fikir alışverişi yapanlar mescitteyken gidip fikir alışverişi yapanların yanına oturuyordu. Yani mescit içinde bilimsel fikirsel tartışmalar yapılıyordu. Hep mescitten gidiyorum. Mescit içinde müzik icra ediliyordu. Peygamberin mescidi bu. Sorunlarını masaya yatırıyor ve çözümü için planlar üstünde çalışıyordu. Yani mescit içinde stratejik çalışmalar da yapılıyordu. Hatta bu cuma hutbesinde de oluyordu. Bölgede bir problem varsa o konuşuluyor, yoksa öğüt olarak Kur'an ayetleri okunuyordu. Spor, bilimsel fikirsel tartışma yani felsefe, müzik, strateji gibi çok fonksiyonlu bir yer olan bu mescitlerde namaz da kılınıyordu.
Hı hı.
Ama şimdi sadece namaz kılınıyor. Devam ediyorum. <clears throat> Nereye getireceğim? Atatürk'ün fabrikalarına getireceğim. Bu anlattığım şey peygamberin mescidiydi. Şimdi Atatürk'ün fabrikalarından bahsediyorum.
Kimden alıntı yaptım daha sonra söyleyeceğim. Fabrikalar dengeli bir şekilde Anadolu'ya yayıldı. Ankara ve İstanbul'da toplanmadı. Bunlardan birini anlatayım. Yabancı ekonomiciler bu fabrikalara Atatürk tipi fabrika diyorlar.
Ne var o fabrikalarda?
Az öncekinin tıpkısının aynısı. Peygamberin mescidi. Bak. Çünkü sadece fabrika yapılmıyor, fabrika ile birlikte işçi ve memur lojmanları, kreş, revir, yemekhane, lokanta, gazino, konferans, tiyatro salonu ve spor alanları yapılıyor. Eğer yakında ilkokul yoksa okul da yapılıyor. Toplantılar, piknik, spor karşılaşmaları düzenleniyor, filmler gösteriliyor, tiyatro grupları geliyor. Atatürk tipi kalkınma iki ayaklı bir kalkınma tipidir. Bir bilim adamının deyişi ile topyekün kalkınmadır. Birinci ayak maddi kalkınma, işte fabrikalar, köprüler, yollar. İkinci ayak ise sosyo-kültürel kalkınmadır. Yani az önce Peygamber mescidi olduğu gibi eğitim, sanat, spor falan. Bu kalkınma hızı bin dokuz yüz yirmi üç otuz sekiz arasında, o on beş yılda ortalama yüzde on. Sanayileşme, ha, sanayileşme hızımız ise yüzde on dokuz.
Büyüme hızı.
Bu dünya rekorudur. Sanayileşmede Japonya'dan önde gidiyorduk. Şimdi değerli izleyenler, bağlantıyı kurabildiniz herhalde. Peygamberin mescidi de Atatürk'ün fabrikaları da insan merkezli ibadethane ve iş yerleriydi. Üretim yerleriydi. Bu kadar da değil. Atatürk'ün eğer ki hazırlattığı hutbelere baktıysanız şunu da görmüş olmalısınız. Atatürk mesela Balıkesir hutbesinde camiler sadece namaz kılınan yerler değildir. Aynı zamanda mevcut sorunların tartışıldığı, fikir üretildiği yerlerdir. Bana aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz. Sadece benim dememle bu işler olmaz. Sizin de ne düşündüğünüzü öğrenmek istiyorum. Bu verdiğim fabrika ve Atatürk'ün cami nedir tanımıyla Peygamberimizin az önce okuduğum işlerin yapıldığı mescitleri birebir aynıdır.
Evet.
Atatürk fabrikaları, Peygamber mescidi. Bu kadar paralellik dine karşı olan bir adamın yapacağı iş değildir. Tam tersine seninle yaptığımız daha önceki programlarda da ortaya koyduğumuz gibi peygamberin uygulamasını çok iyi anlamış ve de pratikte uygulamış birisinin yapacağı iştir. Ben ikinci turda hakkımda bu şekilde kullanmış olayım.
Evet.
Teşekkür ediyorum.
Evet.
Sağ olun.
Bir haftadır ağzı olan konuşuyor. E bu konuda bu kadar eser vermiş, ben konuşamıyorum. Otursa annesine mektup yazamayacak adamlar gazetede atıp tutuyor.
İşte şu an vakti geldi.
Yani ben Mustafa Hoca'dan davet ettiğine göre bu işlere kafa patlatmış, hakikaten bayağı bir çilesini çekmiş bir adamım. Onun için
Hakkını teslim edelim.
Sağ olasın. O halde Cumhuriyet Türkiye'si, Atatürk Türkiye'si, peygamberin gayreti, Allah'ın muradı doğrultusunda bu ibadet konusunda da devrim yapmıştır. O da yatırımın duvara, binaya değil, insana olması gerektiği. Onun içindir okulu, kreşi, tiyatro salonu, spor salonu, müzikle ilgili çalışmalar tıpkı peygamberin yaptığı gibi. Onun mescidinde uyguladıklarını Atatürk bu fabrikalarda uygulamaya koymuştur. Aynı zamanda da bu devrimi yaparken Balıkesir'de de az önce ayrıntısını anlattığım şekilde bunu topluma bu şekilde öğretmiştir. İbadeti bu dinci uyuzların namaza indirgediği gibi o trilyonluk binaları iki rekat namaz kılacak insana tahsis etmesi gibi bir ekonomik eblehliği, beyinsizliği ile bu ülke daha fazla sürdüremez. İbadet insana ruhsal, ekonomik, psikolojik faydası olan şeylerdir ve namazdan ibaret değildir. Programda ne dedim? Peygamberin mescidinde namaz da kılınıyordu. Şimdi sadece namaz kılınıyor. O halde bu peygamberin mescidi değildir, ibadethanesi değildir, ibadeti hiç değildir. Değerli izleyenler, hazır bu programı çekmiş ve bu konu işlemişken size bir şeyler söylemek istiyorum. Daha doğrusu dertleşmek. Dört yıl oluyor. Ben bir duyuru yaptım yani. Bir kitap dosyam var, yayınlamaya çalışıyorum diye. Hala yayınlayamadım. Kitabın adı Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet. Bu kitabın içinde Peygamber Mescidi ve Atatürk Fabrikaları başlıklı bir yazı var. İşte bu programda özetini geçtiğimiz bu konunun ayrıntıları orada var. Fakat Facebook'ta insanlar sadece bedava bedava yazılarımı okuyup gidiyorlar. İşin bir yerinden tutmuyorlar, çok azı hariç. Şu YouTube programımda söyleyeyim de belki burada içinizden bu işin bir ucundan tutmak isteyenler çıkabilir. Değerli arkadaşlar, bugün bir kitabı bastırmak aşağı yukarı bin beş yüz euroya mal oluyor. Yani çok ciddi rakamlar gerekiyor.
İşin bir yerinden tutarsanız sevinirim. Bu ister on bin liranız olur, ister beş bin olur, ister bin olur, ister yüz iki yüz liranız olur. Fark etmiyor. İmkanınıza, gücünüze göre. Bu şekilde İ M C usulüyle de olsa bu gerekli miktarların toplanıp bu çok hayati kitaplarımın insanlara ulaşmasını ümit ediyorum. Yoksa yani ben de bilirim böyle cicili bicili görüntüler, alta müziği marşı daya Atatürk'ün fotoğraflarını koy, aha oldu bitti bayramı kutladık falan. Hayır. Ben size hayatınız boyunca işinize yarayacak bilgiler öğretiyorum. Ve bunların da ete kemiğe bürünmesini sizler sağlamalısınız. Sizlerden bekliyorum. Onun için lütfen bunları ihmal etmeyin. Bu çalışmalarıma destek olun. Atatürk topluma bu şekilde anlatılırsa toplumdaki kutuplaşma artmaz, azalır ve önümüzdeki on yıllarda tamamen bitebilir. Onlar bu tür çalışmalara bağlıdır. Yoksa bu rozetçi ve slogancıların o bildik yani anlatım tarzı ve herkesin bildiği şeyleri söylemesiyle değil.
Yatağanbaba mutfağında pişirilen yemekler, zannın değil, ancak aydınlığın bilginin peşinde olanlara, yani Zekeriya sofrasına servis edilir ve Halil İbrahim bereketi umulur. Afiyet ve de bal şeker olsun.
Yatağanbaba kitapları, Türkiye'nin yarınları için akıntıya kürek çekenlerin çoğalmasına çalışan kitaplar.
Yatağanbaba kitapları, şehadet kelimesinin çiğnenen haysiyetini kurtaran kitaplar. Yatağanbaba kitapları, kültürün namusunu kurtaran kitaplar.
Bunlar çıldırmış. Bunlar sinir oldukları o Atatürk Cumhuriyeti'nin değerlerine toslamak için şaşırmışlar bunlar. Bunlar gidiyor, nereye gidiyor? Kendileri de bilmiyor. Bu ne biçim bir kahır ve beladır bu milletin başında.
Yaşar Nuri hocamızın ve Yatağanbaba'nın kitaplarını, video notundaki bağlantıları tıklayarak, adrese teslim kolaylığıyla sipariş verebilirsiniz.
Peygamber Mescidi ve Atatürk fabrikaları yazımın da yer aldığı bu Atatürk'ün Fıkhı Muasır Medeniyet kitabının desteklerinize basılabilmesi ve binlerce insanın okuyabilmesi umuduyla Cumhuriyetimizin yüzüncü yılında Atatürk'ü tekrar rahmetle anıyorum.
Yatağanbaba ile Öztürk Öğretisi burada sona erdi. Yeni bölümde buluşuncaya kadar Kur'an'ın gölgesinde, Atatürk ve Yaşar Nuri Öztürk'te kalın.
Gelelim ibadethane meselesine. Ben sana bir şey söyleyeyim. Kur'an'ın dininde ibadethane diye bir şey yoktur.